Az. Az. Tamam mı? Evet. Bir. İki yaptı. Yani yumruk attı. Tamam mı? Hani buradan döndüm. Şu dönmek durumundayım. Başka türlü ezberlemiyorum. Evet. Hadi dönüyorum. Attım. Bundan sonra evet, kafayı yukarı bırakalım. İki. Devam et. Buraya. Tamam, aşağı değil.
Berkay'la iki buçuk yıldır çalışıyoruz. Tabii bunun arasına hastalıklar vesaire de girdi ama başlayalı iki buçuk yıl oluyor.
Şu dönmek durumundayım. Başka türlü ezberlemiyorum. Döndük. Dönüş buradan.
İnşallah e, bu kategoride milli takım da kurulacak ve Avrupa Şampiyonası için bir seçmeler olacak orada. Berkay da çok uyumlu bir sporcu ve e, çok kişiye örnek oluyor bu anlamda. Biz de onun üzerine bu süreçte müsabaka için daha fazla eğilmeye başladık. Antrenman sayılarını arttırdık.
Bundan sonra evet, tuttu. Evet. Aynen. Sonra
Ailesi getirdi. E, yani çok e, çok fazla doğrusu talep olmuyor engellilerden. Ama ailesi çok bilinçli bir aile. E, yüzmeyle beraber bir de bir uzak doğu sporu yapılsın istendi. Bize geldiklerinde hani yapabilir mi, böyle bir şey olabilir mi dendi. Biz de e, karate branşını yaymak için uğraştığımızdan dolayı geri çevirmedik ailemizi. Özellikle kata dalında kendilerini e, yardımcı olabileceğimizi söyledik. Şu anda işitme engelli bir sporcumuz var. Bir de zihinsel engeller kategorisinde Berkay var. Kend, o Berkay'la da bu şekilde başlamış olduk. Bizim için de farklı bir tecrübe oldu. Biz de bu, ana, bu anlamda kendimizi geliştirdik Berkay'la beraber. Şu anda gayet iyi gidiyor. E, kendisi sarı kemer oldu. Bir de sınava soktuk kendisini, sarı kemere terfi etti. Düzenli olarak sınavlara girmeye devam edecek. Engelli sporcularımızın kendini eve kapatmamaları gerekiyor. Bu da spor da bunun için çok önemli bir yöntem. Çok önemli bir kaynak. Sanat, spor. Özellikle Genç Spor İl Müdürlüklerinin bu yönde hem gençlik faaliyetleri hem de spor faaliyetleri çok iyi düzeyde. Engellerin evin dışına çıkmaları için spor çok büyük bir fırsat. Bunun içinde karate de var, yüzme de var vesaire birçok branşta yapabilirler. Yeter ki gelip sorsunlar, danışsınlar. Mutlaka buralarda bir çözümler var. Bu şekilde engellileri hem hayata kazandırmış hem de büyük başarılara sevk etmiş oluruz.
heh. Bir. Gel. Gel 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 gel. Gel. İki.
Kızım okuyor İstanbul'da. Berkay'la koşturuyoruz. Sporla. Eğlencemiz o. Berkay da seviyor, severek yapıyor. İnşallah devamını getireceğiz hocalarımız sayesinde.
Üç. Dört. Üç. Bırak. Gör. Tamam mı? Şimdi.